Herkese selam arkadaşlar, ben Mehmet. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni modu deniyoruz. Ee, Livik'teyiz şu an. Hemen ineyim şöyle. İnternet çok şey, hiç çekmiyor internet. İnşallah. İnternet hiç çekmiyor. Bakın o yüz kırk M S. Al şunları ya. <clears throat> Silahı bile elime alamıyorum ya. Oyun çok Hı, buradaymış. Silah değiştiriyor bana. Aa, dört yüz on altı. Allah, nerede sıkıyor? Lan leşimi çalıyor ya. Bir tane vuracağım şimdi bunu. Neyse. Bir tane dürbün bulayım ya. Ben şunu hep insan zannediyorum. Karakter.
Awesome.
Hop, ne oldu lan? Hı? Aha, selici oldum. Aha. Bak silah bile değiştiremiyorum ya. Hemen şöyle. <clears throat> Bir daha şu sesi kısayım. Tamam.
Awesome.
Şurada birisi mi var? Yok lan. Bir dakika arkadaşlar, geliyorum. Kimse öldürmedi mi? Ha? Tamam. Artık gideyim ya. Dur lan, ben gidip şey alayım. O P doksan falan çıkıyor ya.
แต่มันนี่แต่คนมันนี่
Gel buraya.
Dilber sus.
Awesome.
Biri senin, biri babanın. Eğer seninkilerden yedikten sonra kalırsa bundan da bundan da bundan da babaya ekle.
Oho. Sussana. Ben video çekiyorum, sus.
Watch out.
Konuşursan teşekkür etmem. Ben diyorum sus, video çekiyorum, hala konuşuyorum. Ya internette çekmiyor ki arkadaş. Siz gidin çatışın orada, ben <laughs> şunları alacağım. Lan almışlar lan. Bir git işine. Dur şu uçma şeyini alayım. Almışlar. Gidip süpürmüşler lan. Bu ne şu kırmızı yer? Lan bir tane adam öldüreceksiniz sen. İki saattir sıkıyorsun. Hatta şuna şimdilik dört x takayım. Bu da yakın mesafe için. İnternet hiç çekmiyor.
Haydi bakayım. Oy. Bu maç sağlam.
Watch out! Watch out!
Bu da galiba şey yapıyormuş şu tilki. Saç mı yapıyormuş ya? Allah. Lan çıkamadım ya şuradan. Allah'ım ya. Lan bu kim? Şurada birisini mi gördüm?
Tabadem. Aha, zaten o burada.
Arkadaşlar kaç yaşındasınız yorumlara yazın. Nerede lan? Ben niye göremiyorum? Allah Allah. Lan buradaymış. Neyse kaç yaşındasınız yorumlara yazın. Hatta hem adınızı hem de yaşınızı yazın ama adınızı tersten yazın. Bakalım ne oluyor. Aa gördüm. Lan yeter, neredesiniz? Aa şurada birisi. Daha internet çekmiyor ya, hiç görmüyorum. Nerede kullarını görmüyorum. üç x falan. Aa dur şu uçmayı. Allah birisi var şurada. Aa şuradaymış lan. Ölmüş zaten. Şu çek. yirmi üç kişi kaldı. Helal. Benim takım arkadaşlar güzel oynuyor.
Erkan, Erkan, Erkan.
Lan.
Ya arkadaşım. Benim bu dört x kötü değildi ya.
မာ တိပိုင် နေ မီတော့ တော့ တော့
Ne oldu bu dört x'e? İnternet çekmiyor ya arkadaş. Yo yo yo, şunu değiştirmem lazım. Ananı satayım. Ya internet hiç çekmiyor ki. yüz doksan M S veriyor. Hayır hayır hayır. Öldüm ya. Aa lan. Yine canlandım.
နိုးလားပိုင်နေ
Atla.
ကြားပြပါနဲ့
Hemen loot yapmam lazım. Aa lan bunu, bunu verdi. Oha! M dört yüz on altı vermiş. Bu nasıl oldu lan? Ses vereyim. Allah.
လူဝေ
Oo, şunlar tehlikeli.
ငေါထဲမှာ တရား
Lan eğim kayıyor arkadaşlar. Oo, iki M S.
ရပါလားဘာပဲလဲ
Oo. Aa, keleş mi alsam acaba? Al şu keleşi.
ရလားတော်လေ
Keşke bir lazer olsaydı bende. Oğlum bunlar ölüyor lan. sekiz kişi kalmış. Gitmem lazım oraya.
ကျွန်မောလည်းမင်းအောင်တို့
Lan bu niye böyle yapıyor?
ငါပိုင်ရင်
Oy nabali nama oy.
Watch out! Watch out!
No way.
Tamam.
Evet.
Oğlum orada birisi Oha!
Tabii tabii. Tabii tabii.
Oha! Lan adam full S attı. Neyse güzel oynadık. Lan keşke kazansaydık. <clears throat> Keşke kazansaydık ya maçı. Ama adam full S attı. Tamam güzeldi. Şimdi şöyle bir lobiye çekelim. Hadi artık. İki saattir çıkmıyor ya. Elmas. <clears throat> Tamam güzel. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Sesim kısılmış, o yüzden konuşamıyorum. Neyse. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.